Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Windows yedide internette sınırlı erişim sorunu nasıl çözülür arkadaşlar. Bu genellikle formattan sonra olur. Ee, arkadaşlar bunun internette çok fazla videosu var. İşte herkes arkadaşlar geliyor buradan durum diyor. İşte özellikler diyor. İşte internet protokolü dört falan böyle yapıyorlar ediyorlar. Arkadaşlar bunların hiçbirini yapmanıza gerek yok. İşte şeyde komut sistemine kod falan yazıyor, I P reset diyorlar falan filan. Bunların hiçbirisine gerek yok arkadaşlar. Ee, şimdi bilgisayarınıza sağ tık yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani ay şey e, bilgisayar yönetiminden aygıt yöneticisini açıyorsunuz arkadaşlar. Ben iki tane açmışım. Burada arkadaşlar ağ bağdaşlarında sizinki şu alttaki kablosuz olan olacak. Bunun arkadaşlar adı neymiş? Realtek R T L sekiz yüz on sekiz falan filan. Bunun sürücüsünü günce-, güncelleyeceksiniz arkadaşlar. Kendiniz internetten güncellerseniz de olmuyor diye biliyorum. Arkadaşlar Driver Max uygulamasını indiriyorsunuz. İki tane güncelleme hakkınız var. Oradan zaten çıkıyor. Ee, sizin kendiniz gibi bak burada ben güncelledim. İndirdim, güncelledim. Hem modemini de güncelledim. Ee, kablosunu da güncelledim. Güncelledikten sonra arkadaşlar e, güncellenmiş mi diye de kontrol edin. Misal nasıl kontrol edersiniz? Göstereceğim hemen. Misal benim sürücüm iki bin dokuzdu güncellemeden önce, on iki olmuş. Yani yenilenmiş. Ayrıca eski sürücüye istersen geri dön diyor. Yani bu da güncellenen şey arkadaşlar. Güncelledikten sonra arkadaşlar sorunuz çözülüyor. Altta Driver Max linkini veririm. Zaten internette daha Google'dan yazarsanız da bulursunuz. İndirip yapın arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı da, aldığınız hatalarda yorum yapın arkadaşlar. Ee, yardımcı olmaya çalışırım. Ee, izlediğiniz için teşekkürler.